Hayırlı uğurlu olsun diyelim hemen.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Yeni bir çalışma. Uzun zaman ardından beraber rol alacaksınız.
Evet, evet, evet.
Sizden dinleyelim biraz. Önce aslında yönetmenimizden dinleyelim projeyi.
Evet, projeyi.
Proje BKM yapımı biliyorsunuz. Yönetmenliğini ben yapıyorum ve senaryoyu Buğra yazdı. Uzun bir çalışma süresi geçirdik. Bizim için çok değerli bir zaman. Hem oyuncularla hem senaryo anlamında. Bence sezonun iyi projelerinden birisi olacak. Tabii ki aşk hikayesi ve çok iyi bir hikaye. Bu kadar. <laughs>
<laughs> Sürprizler var. Peki.
Şu an iki gün oldu başlayalı işte. Gördüğünüz gibi böyle bir üniversite kampüsü içindeyiz.
Güzel bir okuldayız.
İşte hikayemizde bir böyle yıllar öncesi var, bir yıllar sonrası var. Yıllar öncesinde böyle enerji dolu, yüksek tempolu koşturuyoruz.
Bol bol.
<laughs>
Geçtiğimiz günler Bebek'te görüntülemiştik sizi. Var demiştiniz proje. Nihayet projeye geldik işte.
Dedim bak hemen çıktım işte yani.
Değil mi? Hemen geldik.
Burada hemen çıktım yani, evet.
<laughs> Peki hikayesi ne bu işin? Biraz sizden dinleyelim.
Evet.
Yazar olarak.
İşte çocukluklarında tanışan Duygu ve Murat arkadaşlıkları yavaş yavaş aşka dönüyor üniversite yıllarında, lise, üniversite yıllarında. Kendilerine oyun oynayarak büyüyorlar aslında. Çok tatlı oyunlar oynuyorlar. O oyunun adı da aslında söyleyebiliriz. Benim için ne yaparsın oyunu. Yıllar sonra da bu oyunlarla aslında gerçek oyunla, yani gerçek hayatla yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Güzel bir şey olacak. Öyle umuyoruz.
Yani
Filmin adı Acı Tatlı Ekşi, bütün tat organlarını <laughs> kullanmış.
Evet, yani
Neden ismi?
duygularımı.
şöyle, filmin ismi niye Acı Tatlı Ekşi? Çünkü ben işte burada üniversitede gastronomi eğitimi alıyorum. En büyük Murat'ın amacı da Türkiye'nin en iyi şefi olmak.
Hı hı.
Dolayısıyla aşkla yemeği bütünleştirdiğimiz bir film aslında. İşte ismi de oradan geliyor. Acı Tatlı Ekşi, evet, tıpkı hayat gibi yani. Film acı tatlı ve ekşi olacak.
En çok filmde acı sahneler mi, tatlı sahneler mi, ekşi sahneler mi?
Bilmem onu yönetmenimiz <laughs> nasıl çekeceksin?
<laughs> Anlaşılan.
Filmin asıl sorusu aslında hani sevdiğiniz için neyi göze alırsınız?
Evet. Neyi göze alırsınız? Benim için ne yaparsın?
Sevdiğiniz için ne yaparsınız?
Neyi göze?
Aslında onu sormak istiyoruz.
Peki, ama şöyle bir şey var. Çıtayı çok yükseltmesin ya insanlar filmden çıktıktan sonra bak sen benim için bunları yapmıyorsun.
Olabilir, olabilir.
Biraz krizler olmasın yani Buğra Bey.
İnsanlar evet birbirlerine
Tabii tabii.
Bari filmde çıta çok yükselmeseydi de.
sorabilirler değil mi? Bak sen benim için neyi göze alıyorsun diye.
Amaç oydu ama zaten. <laughs> Ya bence evet, yani sevgi hani emek vermektir ve biz burada gerçek bir hikaye anlatmak istedik.
Değil mi?
O yüzden de insanların hani böyle tek taş peşinde koşmadan gerçek hikayelerin peşinde koşmasını istedik. O yüzden de emek sadece öyle değil, yani maddi değil.
Doğru, evet. Aynen öyle.
Çok manevi, çok emek verilen bir ilişkiyi anlatmak istedik aslında.
Peki eşek şakaları da var mı mesela? Çiftler arasındaki.
<laughs> Buğra anlattı mı senaryoyu yoksa?
<laughs> Evet. Biliyormuş gibi değil mi?
Biliyor.
Biz dün beraber çalıştık üstünde.
<laughs> Çalış. Evet yani yıllar önceki sahnelerde ve sonrasında da olmak üzere böyle bir benim için ne yaparsın da sürprizler var.
Sürprizler olacak herhalde.
Neyi göze alırsın benim için?
Ya şimdi çok azına tanık olduk ama çekimlerde bayağı bir aksiyonlu dolu sahneler de var herhalde.
Var, var.
Sizin <laughs>
Evet, az önce uçtum ben mesela <laughs> şeyden, değil mi? <laughs> Masalardan falan var, evet.
Evet.
Ne kadar sürecek peki çekimler?
5,5 hafta.
Evet.
Hı hı.
Öyle yaza doğru gidiyoruz yani, sıcaklar. Bizimle gelirseniz seviniriz. <laughs>
Yayın tarihi hakkında bir
vizyon.
Yok, henüz belli değil ama bu sezon işte çıkacak.
çekimler sadece İstanbul'da mı olacak peki yoksa yaz Bodrum, Antalya?
Yok, yok, bir sürpriz yerimiz var ama söylemeyelim. Seyirci bence filmde, evet.
Hep göz önünde olan ama hiçbir zaman çekilmemiş bir yer.
Ha,
Ekledik onu, çekeceğiz bakalım.
Aynen.
ha. Uzun zaman sonra bir arada projede yer aldınız.
Şöyle alayım ben size. <laughs> Daha böyle.
Yani işte Özge ile zaten Aşk Yeniden de beraberdik. Yani o sahnede gerçekten beni de yükselten, oyunculuğuyla bana enerjisini geçiren ve beraber çok iyi paslaştığımız bir arkadaşım. O yüzden çok mutluyum. Çok mutluyum. Yani bu işte ilk proje tabii böyleydi, aramızdaydı falan. Gitgide büyüdü. Özge de dahil oldu ve beraber çok güzel bir iş yapacağız.
Hem arkadaşlık hem de iş.
Öyle inanıyorum. Evet. Evet.
Beraber tatilde olursun. Peki çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim bir kez daha.
Allah utandırmasın.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Just that you could cut me loose. Oh, after everything.